It's all about humanity. About humanity. All about. It's all about humanity.
Merhaba arkadaşlar. Bugün gene P U B G Mobile'de yargı dağıttık. yirmi kill aldık ama başaramadık. Üçüncü olduk. Ama güzel bir maçtı. Biliyorsunuz ki win olan maçı değil, güzel olan maçı atıyoruz. Şimdi geçelim. Evet, üç kişiyi gördük. Sesini gelin bağlım. Oraya. Güzel. Gene <laughs> video atımlarına uzun bir ara verdik arkadaşlar. Geliyoruz. Gümbür gümbür geliyoruz. Bunlar hepsi hazırlık. Neyse şimdi başlamanın zamanı. Hemen şöyle küçük bir loot. Oradan bir şunlara bakalım. Solda bir ses var. Yapma bak. Yapma. Aha. Sen ne yapıyorsun Dark Souls? Sen arkadaşın nerede? Gel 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 geç. Geç sen de yanımızdasın hadi. Allah kahretsin. O zaman rush. Arkadaşını arkadaşını mı kaldıracağım? Kaldırma arkadaşını. Arkadaşını kaldırırsan. Tamam orada bekle. Oo. Arkaya atladı ne? Gel. Gel Allah Alex. Alex Ghost. Yapma böyle. Yapmasın. Arkadaşım mı geldi? Aha arkadan da birisi geldi. Oğlum bana kim sıktı? Evet gel. Gel arkadaşlarını kurtar. Arkadaşlarını kurtarman lazım. Sıkma bana. Sıkma bana sıkma. Talha yapma yapma Talha. Talha kafadan yedin Talha. Ne yapayım? Boçuk. Robbie. Aha biri de oradan sıkıyor. Orada bir botçuk daha mı var? Her taraf çok karışık. Hemen lootumu yapıp devam etmem lazım. dört kilo aldım. Çok güzel, devam etmem lazım hemen. Al hemen şu Uzi, Uzi güzel Uzi'yi de al. Ve geliyorum, bekleyin. Çok fazla birbirinizi hırpalamayın. Arkadadan sıkan var. Her taraftan sıkan var ya. Neyse bir şuraya. Hop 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 hop. Buradaki ne yaptı? Ne yaptın sen, nereye gittin? Lan adam kayboldu. Neyse. Geleceğim sana. Geleceğim öncelikle. Öncelikle bana bir karı bir de biraz para lazım. Oo, fişek de atıyoruz. Oo, M dördümüzü de çektik mi Talha'dan. Vay garibim Talha.
Aha biri daha geldi oradan. Sen, sen orada ne yapıyorsun? Sen orada ne yapıyorsun? Senin arkadaşların. Neyse geliyorum. Geliyorum aha. Ulan o botçuk mu? Lanet olsun e, lazersiz M dört'e. Tuh seni. Aa. Neyse. Sorun yok adamım. Geleceğiz sana aha. Bu, bu bot mu bu ne? Nereye kaçıyorsun? Kaçma. Kaçarsan üzülürüm. Peki sen nerede bu ya? Aha. Ulan her taraftan sıkıyorlar. Bu bot muydu neydi? Sesini aldım. Sesini aldım, bekle. Ulan burada mısın? Aha. Kaçış he? Bekle dostum. Aa, bot. Bunun için mi beni bu kadar uğraştırdı? Burada ulan merdivenin demiriymiş. Vay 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 vay. Çeko. Çeko kafadan yedi. Evet, altı kili geride bıraktık da altmış kişi var. Oh, bunlar fişeği de düşüyor. Size de geleceğim. Sizi de unutmayacağım. Bekle. Burada o ateş edenleri bulmam lazım. Evet, şimdi bir ses verebilir misiniz? Rica edersem çok küçük bir ses. Aha, teşekkürler. Teşekkürler. Bekle şimdi. El Habil burada bir... Sen, sen ne yapıyorsun burada? Buradaki... Ulan o benim kilimi mi çaldı? Beyefendi siz göstermediniz. Heh. Oo, yersin. Hadi. Hadi. Allah Allah. Düşme. Bombaya düşme. Sevdiğimiz şeyler. Şimdi bekle, sen arkadaşın mı orada? Aha. Arkadaşın buraya mı geliyor? Arkadaşın buraya geliyorsa sen bir öl. Bu nasıl isim ya? Burada daha var, bayağı kişi var ama sen... O bomba. Demek beni bombalayacaksın ha. Hiç. Hiç mi insafınız yok be? Sen... Sen... Ulan yukarı mı çıktın sen? Allah seni kahretmesin. Esamo. Esamo. Ulan sen de... Sen de oradan kaçıyorsun. Senin arkadaşın beni kalpten götürdü. Arkadaşım mıydı? Direkt öldü. O arkadaşı da değildi. O kimdi ya? Peki. Sen, sen burada ölmedin. Niye ölmüyorsun? Sen niye ölmüyorsun? Dodo Boyak. Bekle şimdi bunu almam lazım. Bu beni çok uğraştırdı. Orada hala sıkan bir botçuk var. Mermimiz de az kaldı. Onu da halletti.
Evet, şimdi güzel sekiz kill geride bıraktık. Daha kırk altı kişi var. Şimdi sen ne yapıyorsun burada? Aha. A V M mi? A V M deme bana. Hoşuma gider. Onu hala birilerinin ırzına geçiyor. Sen ekrandan böyle yapınca sen daha çok görüyorsun. Oraya giden A M, A K M. A K M boştu. Ben zaten A K M sevmem. Uzi adamdır. Öncelikle şu adamı bir alalım. Neredesin? Neredesin? Hadi göster ne olur. Aha. Boşçuk. Bu sefer kilimi kaptıramam. Az önce zaten kilimi çaldı. Onun harfini de sana ayrıyeten Onun harfini de senden alacağım. Lanet olsun. Türkçem bitti. Türkçem bu kadarına yetti. Sen neredesin? Aha. Oo, beyefendi çatılarda mı dolaşıyoruz artık? Tamam. Olsun. Olsun, sen bekle orada bir. Orada abinin bekle, geliyorum. Hemen şuradan şöyle köşeyi döndüm mü? Aha, aşağı atladı bu sefer de. Oğlum ya. Ne kadar uğraştırdın sen beni ya. Çok çok kötü olacak. Çok kötü olacak, bekle. Seni gene biri arıyor. Şimdi bekle, şuradan sana bir artı iki yüz I Q mi yapsam ne yapsam? Hala oradan bekliyor. Hala sesler var, seni seni daha fazla uzatamam. Hemen seni alıp gitmem lazım. Sen neredesin? Aha, gördüm seni adamı. Hadi. Hadi göster. Sen az önce zaten oradan çıkan beni kalpten götürüyordu. Loot yapma, loot yapma. Çetos loot yapılır mı oğlum? Benim karşımda loot yapılır mı? Az önceki aklımdan çıkmıyor lanet. Çok korkutmuştu beni. Uzi boştur. A K M adamdır. A K M kadar güzel bir silah var mı ya? Şimdi hemen buradan o adama, sen sabahtan da kimin ırzına geçiyorsun? He? Seni şimdi şuradan görürsem, buradan görürsem sen artık öldün. Bir sürü kili burada götürdüler. Ulan be, bir sürü kişi atladı, hepsi öldü ya. Böyle bir şey yok ya. Neyse bekle, sana da geliyor. Nereye kaçacağını zannettin? Pochinki'ye atlayan, Pochinki'ye benimle atlayan.
Canına susamıştır. Hayatını kaybetmiştir. Seni de gördüm orada. Orada ne yapıyorsun? Senin arkadaşın var mı? Sen kimi pusuyorsun orada? Yoksa sen beni mi pusuyorsun? Beni pusuyorsan hoşuma gider. Aha. Sen, sen arkaya geçtin ha. Vay. Akıl oyunları falan bir şeyler deniyoruz adama. Bir birazcık böyle gösterirsen tamamdır. Sadece birazcık ya da bir ses verirsen tamamdır. Gerisini ben hallederim. Sen hiç kendini yorma. Ama hiç göstermiyorsun. Sen oradan nereye pustun? En sevmediğim şu pencereden giriş animasyonları, böyle geçerken birden adam seni bir tarıyor. Ah, çok korkuyorum o anlarda. Evet, hala yoksun. Geliyorum. Aha. Karşıdan da biri geçti ona. Yoksa o, o oyunun başındaki vuracağım bot olamaz değil mi? Hala yaşıyorsun. Hala yaşıyor olamazsın. Senin bugün Türkçen bitmiş gerçekten. Aha, sesini aldım. Oo kral. Beni mi pikliyorsun? Beni piklemiyorsan bir... Uuu. Yapamadık. Başaramadık abi. Ulan bombayı da atamadım. Kendime bomba atıyorum. Şuradan şöyle köşeyi dönersek. Sen... Aha, buradan da bir... Ulan bir bomba daha attı. Ben kendimi bombalıyorum. Onlar beni bombalıyor. Aha. K F C Eren'i G G yaptı. Sen mi vurdun? Neler oluyor arkadaş ya? Bekle, geliyorum. Birazcık azıcık sağdan bir böyle bir bakacağım. Sen orada bir tık daha beklersen bu işi çözeceğiz. Şuradan karşıya bir geçelim. Oğlum sen de ne korktun be. Sabahtan da dönüyorum etrafında, dönüyorum dönüyorum. Evet, artık kaçışın sonuna geldik. Ya öleceksin ya da öleceksin. Başka bir seçenek yok. Savaşçı savaş Fury Burak'ı bombayla uçurdu. Ve benim karşımdaki de hala bekliyor. Bombam da yok. Bombam da yok. Bekle. Bekle. Az önceki bombayı kendime attığım için bombam kalmadı.
Hadi ama göstermen lazım. Oo erkek. Sisten geçeceksin ha. Dene, belki geçersin. M dört, M dört spreyden geçebilir misin? Geçemez misin? Oo sisli sisli oğlum. Böyle de sis atmazsın be. Hadi göster. Oo vurmuyorum bak, vurmuyorum hadi. Hadi hadi gene iyisin hadi. Ha bak geldi. Arkadaşlar mı geldi lan? Oha. Oha adam, ulan ne şanssız adamsın Atef oğlum ya. Hele şuraya bak ya, sağdan biri sıkıyor, bunlar bunu ezdi, ne değişik şeyler yaşanıyor. Ulan adamı öldürdüler vay garibim, sisin içinden bir buggy'ye. Siz, siz benim kilimi nasıl çalarsınız he? He? Omar? Benim kilimi çalan ölmüştür. Sen, sen orada bekle. Allah seni kahretsin. Tam ben sıkarken eğildim. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Arkadaşın ya ölecek, ya arkadaşına giderken sen öleceksin. Ya arkadaşın sana gelirken ikiniz birlikte öleceksiniz. Üç seçenek var. Bakalım hangisini deneyeceğim. Evet o köşeden minik minik göstersen de tamam da sen bombayı nereye atıyorsun ya? Böyle bomba atılır mı be? Arkadaşım bak orada sürünüyor, sen hala hala bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Hadi ya arkadaşına git. Ya kafanı çıkar bana sprey sprey bir şeyler dene oğlum. Böyle çaresizce oranın arkasında hadi. Gitme arkadaşına, gitme. Gitme. <laughs> Arkadaşına gidersen ölürsün demiştim. Ya da ikiniz birbirinize gelseniz ikiniz ölürsünüz demiştim. Yazık oldu. Yakıştı mı be? Ne kesi Eren? Bunda da fişek mişek, A V M. Oo, sevdiğimiz şeyler. Sende A V M mi varmış sende? Şunları da salladık mı? Temiz. on üç kişi geride bıraktık, daha on dört kişi var. Hemen acilen devam etmemiz lazım. Bekle şimdi sen, sizde ne var? Beyefendi alan ateş. Ne, ne şanssız adamdın be. Kim derdi ki bir buggy uzaktan gelip o bir sürü sisin içinde ortandan geçecek. Neyse. Çıktık buralara geldik, hala adam bulamadık. üç kişi daha gitti, on bir kişi kaldı, hala kimse yok. Aha burada da sis var. Bekle. Sis olan yeri sever. Sis, adam, kill, win dediğimiz şeyler.
Ama bu sisi kim attı? O yukarıdaki motor. Aha. Lan sen ne yapıyorsun burada Muhammed Said? Oğlum böyle ortalıkta gezilir mi? Sen öl, seni ezmesinler. O arkadaki motorlu motorlu öl mot ulan düzgün sprey atma. Hata ben. Sen sen ben atamadım mı yoksa o tutamadı mı? Oo, sağdan da bir A V M'li bir tane de buggy geldi. Ortalık iyice karıştı. Burası çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Şuradan solda sıkıyor. Sola da bakamıyorum. Sağdan birisi görecek. Karşıya geçebilir miyim acaba? Beyefendi iki dakika buraya bakmasanız karşıya geçsem olur mu acaba? Siz orayla ilgilenin. Ben ben hemen karşıya geçeceğim. Ulan sandım bana sıktı var ya, kalpten gidiyordum. Tamam, artık güzel. Yerimiz artık çok iyi. Şimdi sen neredesin? Yukarıdan sıkan var. Yukarıdan sıkan. Oo beyefendi siz burada. Oo, saniyelerle yaşamak, dualarla yaşamak bu işte. O da onu da vuramadık. Sen tutmadım, bekle. Onu tutmadıysan sisin içine güzel bir spreyimiz var. Tut. Oo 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 mis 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 mis. Dede gitti. Vira da gitti. Temiz. Sen sen nereye kayboldun lan? Onu tutmazsan şunu Allah Allah gangster. Gangster sen yerin burada değil gangster. P U B G sen yerin değil. Sen ne yapıyorsun burada? Sen burada ne yaptığını zannediyorsun Eman? Eman sen burada ne yapıyorsun? Eman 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 öldü Eman. Bombalar bombalar hayırdır? Senin arkadaşların var değil mi? Senin arkadaşların buralarda bir yerde ama nerede? Arka taraftan şimdi bir A V M yiyeceğiz zaten, herkeste A V M var. Şimdi gelen giden. Oradaki A V M sıkan ne oldu? Oo beyefendi üç kişiyiz he. Çok güzel. Taş kafa. Taş kafa sıra sende. Sende. Savaş. Savaş sen de gittin. Şimdi sıra diğer arkadaşınızda, sana da güzel bir bomba. Ve bu da yılın bombası. Oha. Oha be. Ya yapılır mı bu be? Oğlum yakıştı mı be? Adam ne biçim kill çaldı, resmen beni dinlemiş. Neyse sorun yok. Hallediyoruz hemen. Şurada bir drop.
Doğru geldi. O adam büyük ihtimalle buraya girdi. Bu tarafa doğru geliyordu zaten. Şimdi anlayacağız her şeyi adamı. Anladık. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bombayı attı. Sen şimdi neredesin? Oo, bombayı almaya devam ki ha. Zalım boy. Senin sesini aldım. Bir bomba tutar mısın? Hadi. Oğlum bir tane ses atmıştım da kaçtı. Sorun yok. Bekliyorum seni burada. Oo, adam temiz bomba. Evet. Evet, sağdan da ses geliyor. Sen kişi misiniz lan? Bir kişi misiniz? Yapma be. Yapma be. yirmi iki iki bin altı yüz kırk yedi hasar.